Evet. 2 gün önce atmış hem de. Yuu. Biz bunu izledik mi lan yoksa? İzlemiş olabilir miyiz?
Oğlum rankta öyle kasılır mı Poç 2 atlayarak?
İzlemedik, tamam, güzel. Okey. Nice try babuş. Biraz kısalım. Çok büyüğüm şu an. Çok büyük görünüyorum. <clears throat> Seni koymamış bu bölüme. Yazıklar olsun lan. Bu hafta komik bir şey bulamadın mı la bizde osurgan otu? Neyse. Sıkıntı yok ya. Kendim için izlemiyorum ki ben bunu zaten. Bana özel bir şey olsa izlemem çünkü ben zaten kendimim ya. Yeni bir intro yapmış, o da dikkatimi çekti. Introyu görünce bizi sattın ha. Osurgan otuna buradan mesaj gönderiyorum. Intro gelince bizi sattın. Benim yerime introyu koymuş galiba.
Oğlum rankta öyle kasılır mı Poç 2 atlayarak? Saçmalığa bak.
Fatih sen niye buraya atlıyorsun?
Kardeşim biz burayı çözdük artık. Burası bizim evimiz.
Abi burası da bizim evimiz.
Ha o yüzden yerdesin değil mi?
Bildiğin Burak Tipe bakar mısın?
Manyak laf.
O değil mi? Bak aynı cosplay'i yapıyorum şimdi hala. Bekle.
<laughs>
Kanka koşacaksın ki. Oğlum bu çok çaresiz ya.
Yok mu? Oy, ne vurdu?
İçimdeki çocuk bir günah gibi hep suçlu seni hala.
Aha. Öldü.
Ellerin soğuk.
Arkadaşlar.
<laughs>
Güzel bir killi. Benim canım niye gidiyor?
Lan
Arkadaşlar bir an oyunun bittiğini sandım ya.
Ya keşke ölseydi ya.
Neyse ölüyorum.
Evet yine bir Cihan.
Şimdi.
Yine bir.
Allah.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma.
Loot yapıyor. Loot yapıyor. Oturdu loot yapıyor ama yiyeceğim. Lan be.
Bu adam nereden geldi? Nasıl düştü bu adam buraya?
Şuna bakar mısın ya? Vallahi hiç umurumda değil.
<laughs> Niye böyle bir fight dönüyor ya şu an?
Topağına bak lan.
Değil aşağıda.
Adam içinde bak takım bir şey oldu, gördün mü? Ne oldu öyle?
Oynuyor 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 Furkan. Helal.
Ben ölüyorum.
Helal sana ya.
Ersin de ölüyor.
Bana bak.
İnanılmaz.
Sen, oğlum senin canın iyi.
Oğlum botlara bak, botlar öldürecek bizi ha.
Haydi.
Abi bir dakika bir dakika.
Kaldırdığın gibi bota gelsene. Allah.
Abi bir tane daha var, ben de bayıldım bota.
Bas. Oha!
Hayır.
Oo.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Betül çok teşekkür ederim. Cansın, çok sağ ol.
O neydi ya?
Barış Pala teşekkürler kardeşim.
Ben biri düştü sandım arabada. Aa, o ne abi?
O ne?
Barış mı? Barış ne oldu? Barış tamam.
Barış.
Barış arabada yok.
Arabada gözükmüyor. Senin silah daha bile geride kalıyor ha. Gelecek mi gelecek mi?
<laughs>
Arabadayım ben şu an.
Abi sen şöyle bir dursana.
Billahi daha başlamadı.
Var. Sen böyle bu sapıtta. Bir daha ne yapar bu?
Hüseyin çok teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Çıldırı bekle, bu kesin hak etti bunu. Ali bak tam zıpladığı pozisyon, tamam mı? Hazırsak Arkadaşlar uzaya yolluyoruz.
Kesene bereket.
Sizden de Kıbrıs'tan da bir şey gitsin artık şu uzaya. Millete hayırlara vesile.
Ya Alihan var ya, yemin ederim var ya, sana helal olsun ya. Abi editin güzelliğine bak ya.
Sizden de Kıbrıs'tan da bir şey gitsin artık şu uzaya. Millete, Vesile...
Abi çok kalitelisin, yemin ederim bak.
Çocuk doğuştu, yemin ederim bu doğuştu.
Oyuna sürekli o kıyafet getirelim, bu kıyafeti getirelim, hayır şu kıyafet daha güzel, şunu getirelim, hop premium getirelim, hop klasik getirelim, hop çark getirelim, hop board getirelim, hop araba getirelim, hop uçak getirelim, hop getirelim, hop. Yani sürekli bir cebimizden sürekli para, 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 para.
Cebinde para var.
Nasıl değmedi ya? Arkadaşlar. Dur bakayım, at şunu. O ne lan? Ya böyle şeyler niye hep beni buluyor arkadaşlar, bir dakika.
Ne oluyor oğlum lan? Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum manyak mısınız lan? Nasıl girdiniz oğlum oraya? No hack. No hack. Aha! Ya! Ya! Eyvallah bro. I love you Arabia. No, I am sorry Mr.
Sıla çok teşekkür ederim.
Star. I am sorry bro.
Hala.
Uyurum ben.
Yarım saat.
Flexible.
Tekken oynamaya mı gittin ha?
Gördün değil mi hareketi? Bak gelişine. Gelişine. Bak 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 geliyor geliyor geliyor. Bak iyi izle. Gelişine kardeş. Gelişine tamam mı? Gelişine tamam mı Ali abi? İyi izle. Aa, uçtular.
Skop açmamalıydım, skop açmamalıydım, skop açmamalıydım, skop açmamalıydım.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ama Godzilla des. Aa! Kanka değiştirmişim ben.
Godzilla yeni kıyafetin nasıl diyorsun?
Ya saçmalığa bak.
Yıkılmışsın.
Ben değiştiriyordum bir dakika.
4, 5, 6.
5 lan da.
5 mi? Ha 7 saniye beni nerede oyalayacaksın peki kanka?
Sanki 4x nerede?
Burayı terk et!
Göremiyorum.
Burayı terk et!
3 isteyen yok mu?
Evet vardır ya.
Ersin yapabileceğin en güzel hareket araçla bir yere kaçmak.
At
Yani onu da yapmak istemiyorum. Dur bakalım bulacağım bir şeyler şimdi.
Ersin abi M4 de var ha. Gel gel gel.
Oo M4 alırım.
Sayı kapı.
Aynen ya.
Oy çok iyi.
Yallah.
Atla abi atla atla atla.
Gördüğünüz gibi istilası altındayız arkadaşlar.
Zalımların
Ay saçmalığa bak ya. Hadi. Hadi. İki. Oğlum ben var ya bir tur daha
Oğlum o değil de 200 IQ değil mi? Vallahi 200 IQ bak yemin ederim.
Tam yüzünden ya saçmalık. Ne oluyor?
Ne yaptım lan? Her yeri aynı anda bastım. Bir dakika. Dur. Lan ya <laughs> bir dakika. Bir hareket yapacaktım Barış abiye. Sana iyi olsun. Sen bunu hak ettin. Neredesin? Sen bunu hak ettin. Bize niye bomba atıyorsun turnuvada he? Hiç sordun mu, düşündün mü? Halimiz ne olur diye. Bir bomba attın. Uçtuk, uzaya uçtuk yani. İyi olsun sana. Evet. Daha dur, daha dur. Daha sen çok bomba yiyeceksin. Sen dur da. Daha çok bomba yiyecek Barış abi.
Abi bir saniye daha erken atsaymışım. Aa.
Çık saçmalık bu ya. Bu ne böyle ya?
Alıyor musun? Giriyoruz.
Bence girmeyin abi ya.
Girilmez abi ya. Ölürüz.
Aynen.
O kim lan?
Ha burada burada burada. Bu nereden çıktı?
O da mı orada?
Bu nereden çıktı?
Yusuf Baltalı teşekkürler kardeşim.
Bir şey oluyor, ne oluyor? Ne oluyor ya 2 saattir? Ben bu senaryoyu daha önceden biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar çirkinleşmeyelim. Bak daha önce gördüm bu senaryoyu. Yapmayın. Hadi bak severek ayrılın. Gerçekten bu ilişkinin bir sonu yok arkadaşlar. Daha sonra saygı duydum, tüme girdiniz. Ayıp yani, bu ayıp. Ayıp bir şey bu. Artık sizi uğurluyorum. Yapacak bir şey yok. Çok üzgünüm. Buralar. Çok üzgünüm. O gitti, sen de git. Senin burada bir işin yok.
Sıla çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir bölümdü. Ben yoktum ama yine de çok güzeldi. O yüzden like'ımı atacağım.